Şimdi herkes iyi para kazansın ama o kadar az para kazanıyoruz ki diyorlar. Mesela yani onların verdiği örneği verirsem başka iş kollarındaki emekçi kardeşlerimi de rencide etmek istemem ama neyse. Şöyle söyleyeyim. Mühendisler çok dertli. Arkadaş, o sesi biz burada duyurmaya çalışıyorduk ya. Bir milletvekili duydu. Dün meclise çıktı ve Türkiye'ye duyurdu.
Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Kamu mühendisleri meclise sunulan kanun tekliflerinde gerekli desteği görememektedir. Kamuda çalışan yirmi beş yıllık mühendis yoksulluk sınırında maaş almaktadır.
Ne diyorsun şu Gök Adalet Bakanı'na?
Ek ders, döner sermaye, teşvik ödemesi, taban ödeme, vekalet ücreti gibi maaşları dışında ek ödemeleri de bulunmamaktadır. Bu durum gelir eşitsizliği ve büyük bir adaletsizliğe sebep olmaktadır. Kamu mühendisleri mağduriyetlerinin giderilmesi ve mesleki gelişiminin teşvik edilmesi için kamuda çalışan tüm mühendislere teknik sorumluluk tazminatı adı altında yeni bir ödeme kalemi oluşturulması, kamuda çalışan tüm mühendislerin ek ödemelerinin arttırılması, Mühendislik Meslek Kanunu'nun çıkarılarak meslek gelişiminin teşvik edilmesi, tüm gelirlerin emekliliğe katkı sağlaması ve emekli mühendisler için ilave ödeneğin verilmesi gibi bir düzenleme yapılması gerekmektedir. Ülkenin en önemli projelerini yürüten, kontrol eden, hak ediş düzenleyen kamu mühendislerinin hakları teslim edilir.
Bu konu bizim artık takip listemizde efendim. Sorun kamunun, yani devletin de dikkatini çekene kadar bizim gündemimizde olmaya devam edecek.